Aylık güvenlik ve asayişle ilgili bilgilendirme toplantılarımızı yapıyorduk. Bu ay bilgilendirme toplantısının yerine bu şekilde emniyet ve jandarmamıza almış olduğumuz bu araçlarla ikisini beraber yapalım istedim. Bizim asayiş ve güvenlikle ilgili tedbirlerimizi alma düzeyimiz ve elde etmiş olduğumuz başarı ile elimizin altındaki araç ve donanım arasında doğrusal bir ilişki vardır. Emniyetin elinde ne kadar fazla donanım, ne kadar fazla araç var ise, ne kadar fazla yetkin personelimiz var ise bizim sahadaki etkinliğimiz de o kadar artıyor. Bunu geçmiş yıllardaki örnekleriyle ifade etmek isterim. 2023 yılı içerisinde yerel imkanlarımızı kısmen kullanmak suretiyle bizim kullanmış olduğumuz yerel imkanları da aynı şekilde Emniyet Genel Müdürlüğü'nden ve Jandarma Genel Komutanlığı'ndan almış olduğumuz destekler ile 22 adet aracı kolluk kuvvetlerimize teslim etmiştik. Ve bu yılda şu anda 2024 yılı içerisinde de kısmen yerel imkanlarımızı kullanarak ama gene Emniyet Genel Müdürlüğü'nün ve Jandarma Genel Komutanlığı'nın imkanlarını da ortaya dökmek suretiyle 12 adet binek araç ve 7 adet de motosikletimizi şu anda kolluk kuvvetlerimizin emrine sunuyoruz. Ortaya çıkan net tablo şudur. Bizim kolluğun elindeki araç, gereç, donanım ne kadar fazla olur ise asayiş olaylarına karşı da uyuşturucuyla mücadeleye karşı da etkinliği o kadar artmaktadır. Buradan şunu söylemek isterim. Yerel imkanlar kısmidir. Yani buradaki araç, gereç, donanım için bizim düşünün ki bütçelerin %1-2 ikisi kadardır. Yani yıl içerisindeki emniyete, jandarmaya harcamış olduğumuz toplam bütçenin %1-2 kadar yerel imkan kullanıyoruz. Geri kalan %98-99'unu merkezi devlet imkanlarını kullanarak yapıyoruz. Ancak aradaki %1-2'lik kısım bile olsa yerelden yapmış olduğumuz katkılar bizim arkadaşlarımızın donanım olarak, performans olarak etkinliğini son derece arttırıyor. Biz de bu şekildeki kendilerini desteklemeye devam edeceğiz. İlerleyen zaman içerisinde de her ay görüyoruz. Hem asayiş olaylarındaki azalma hem de uyuşturucu mücadeledeki etkinliğin artması bu şekildeki yapmış olduğumuz desteklerin ne kadar kıymetli olduğunu gösteriyor. Teşekkür ederim.